Ulaştırma Bakanlığı, Kütahya Belediyesi özel halk otobüsleri için yolcu dışında eşyalar için kart basılması talimatı genelgesi yayınladı. Bunu söyleyen görme engelli Hasibe Özbek.
Eve dönüş yolunda
Hasibe Özbek, Kütahya'da 20 nolu otobüs şoförü eşya içinde artık ayrıca kart basılacak, Ulaştırma Bakanlığı'nın genelgesi var dediğini, ben de yanımda olan mini fırın içinde ikinci kez ayrı kart bastım.
Telekom durağından
Bu duruma çok şaşırdım. Kütahya Belediyesi Başkanı her ne kadar bundan sonra engellilerimiz otobüslerde sorun yaşamayacak açıklamasında bulunmasına rağmen halen yaşanıyor dedi.
2 gün önce çarşıya gelmiştim. Çarşıda eve dönüş yolunda Telekom durağından evime gitmek üzere 20 numaraya bindim. Otobüsün plaka numarasını falan bilmiyorum. Çünkü ben zaten engelli olduğum için numara alma şansım yok. Otobüse bindiğimde elimde ufak kare bir fırın vardı. Bu fırınla birlikte arka kapıdan bindik annemle birlikte. Arkadan geçemeyeceğim için kartları annem gitti bastı. Annem kartı bastığında da şoför fırın içinde bir kart daha basmamız gerektiğini söyledi. Söylemiş anneme. Annem kartları bastı geldi bana söyledi. Şoför tekrar kart basmamız gerekiyor dedi. Ben de neden falan diye sorduğumda Ulaştırma Bakanlığı'nın emri olduğunu söyledi. Yani Ulaştırma Bakanlığı'nın emri olduğunu söyledi. Bunun üzerine tekrar kart bastım. Bu şekilde bir olay yaşadım. Ulaştırma Bakanlığı'nın emri, ben şoförle birebir bir diyaloğa girmedim. Şoför anneme söylediği için bu şekilde Ulaştırma Bakanlığı'nın emri var. Arabaya alınan yük içinde kart basılması gerekiyor demiş. Ve bu şekilde bastık. Böyle oldu. Ya ben şaşırdım açıkçası. Yani böyle bir tepkiyle karşılaşacağım beklemiyordum. Daha önce de otobüslere biniyorduk ama elimizdeki yüke hiç kart basmadım bugüne kadar. Ya ben ilk defa şahit oldum. Başına gelen oldu mu bilmiyorum artık. Ya belediye başkanımız her ne kadar otobüslerde sıkıntı yaşanmayacak, çözdük dese de biz hala bir takım sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Mesela ben otobüse bindiğim zaman refakatçimle birlikte biniyorum. Binmem gerekiyor. Kartım da bu şekilde zaten. Refakatçısıyla binebilir diyor kartımda. Ancak ben refakatçimle binemedim ve çok sıkıntı yaşadım. Bindiğim zamanlarda da sıkıntı yaşadım. Şu an bindiğim zaman ben kendi kartımı basıyorum, serbest kart. Bir de refakatçim için ayrı kart basıyorum.